Selam dostlar, ben Syrox. Bugün sizlere nasıl edit yaptığımı göstereceğim. Yani basit bir özet olacak. Şimdi önce kliplerimizi aldık. İlk önce bir klibin sesini kapatalım. Tamam. Şimdi üstüne bir kere tıkladım. Bu arada kullandığım uygulama Alight Motion. Taşı ve çevire tıkladım. Üçüncü olan simgeye tıkladım buradan. Sonra bunu bu şekilde büyüttüm. Tüm ekranı kaplayacak şekilde. Tüm ekranı kapladığımda şöyle yapalım. Heh. Şimdi ilk olarak sesi ekliyorum. Şöyle.
With a Kodak, or better yet, that. And tonight, the
Grab somebody sexy, tell 'em hey. Hey. Sexy, tell 'em hey. Tell 'em hey.
Şimdi arkadaşlar şuradan arka kısmını kestim. Sesi şuradan başlasın diyorum.
Tell 'em hey.
Aslında şöyle yapacağız. Şöyle biraz uzatalım.
Grab somebody. Grab somebody.
Tamam, şuradan bunu bölelim. Şuranın başına getirdim.
Grab somebody sexy, tell 'em hey.
Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz işte 0018 yazıyor ya. Bunun üstünde bir kere tıklayınca şuradaki gibi kırmızı bir çizik atabiliyorsunuz. Bu da işaretleme olarak kullanıyoruz. Hani mesela müziği buradan işaretliyoruz müziğe göre. Sonra klipleri de buradaki kırmızı işaretlere göre yapıyoruz gibi düşünün. Şimdi bunu teker teker kendimiz yapacağız.
Grab somebody sexy, tell 'em hey.
Şurada falan değil mi?
Bunu yapmak biraz zor olabilir. Hani tam o sesin geldiği yeri ayarlayabilmek. Ama öyle çok da şey değil.
Grab somebody sexy, tell 'em hey. Give me everything.
Mesela şu arada varmış. Şurada.
Everything tonight. Everything tonight.
Tamam, şu kadar yeter. Tabi sesin uzunluğunu en son yapacağız. Çünkü benim bir outro'm var. Ona göre ayarlayacağız. Şimdi şuraya uyacak bir klip buluyorum. Bence şu klip olur. Burada klipleri YouTube'dan bulabilirsiniz. Çok basit bir şekilde.
Grab somebody sexy, tell 'em hey.
Şimdi arkadaşlar şu kırmızı çizginin üstüne geliyoruz. Ve videomuzu buradan bölüyoruz. Sonra yeni klibe geçiyoruz. Tabii şöyle yapalım. Şu sesi en alta alalım.
Grab somebody sexy, tell 'em hey.
Sonra bu kırmızıların üstüne getireceğiz. Ve tam o sesin başladığı yerden bir geçiş olacak. Tabi burada yaparken biraz kasabilir. Videoyu galerinize indirince öyle olmayacaktır.
Sexy, tell 'em hey.
Siz bu çizgilere göre yapınca hiçbir şey hani kötü olmuyor. Çünkü burada kasıyor görünse de videoyu indirince öyle olmuyor. Tamam, şöyle.
Hani kasması gayet de normal, hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi bunları teker teker ayarlıyoruz. Şöyle. İşte bunu böyle teker teker yapacağız. Tabii bu kadar mı değil. Tamam arkadaşlar, outro'yu da buldum. Outro'nun boyutunu da şu an buraya ayarlıyorum. Şimdi şurayı böldüm. Getirdim, müziği de buradan böldüm. Şimdi
Grab somebody sexy, tell 'em hey, give me everything.
burada çok kasıyor. Şöyle bakalım. Şimdi bu klipte Neymar görünüyor. Burada da iyi şekilde görünüyor. Burada azıcık kenara kaydırabiliriz şöyle. Tamam. Burada da şöyle ufak kenara kaydırabiliriz. Burada şöyle yapabilirim. Tamam. Tamam, tüm klipleri güzelce ayarladım. Arkadaşlar şimdi Watermark Pack'ten benim sevdiğim bir watermark var burada. Şunu şöyle geliyorum. Kopyala diyorum. Sonra projemizin üstüne geliyorum. Katmanı yapıştır diyorum. Sonra işte bunun yerine falan büyüklüğünü küçüklüğünü kendime göre ayarlıyorum.
Şöyle tamam, getirdim buraya. Bakalım nasıl görünüyor. Azıcık daha büyütebiliriz sanki. Tamam, 860 okey. Şimdi arkadaşlar buradan benim bir shake pack'im var. İndirdiğim bir shake pack burası. Ben buradan Neymar'lı olanı kullanacağım. Evet arkadaşlar bu. Efektlere geldim. Efektleri kopyala dedim. Sonra projeye tekrar geldim. Ve birincisi hariç tüm kliplere koydum. Şöyle koyuyorum. Şöyle. Bu arada bunun gibi edit öğreticilerinin CapCut halini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, outro'ya da koymayacağım. Pardon, outro'ya koyduk. Şuraya koyacaktım. Neyse tamam. Outro'dakileri hemen hızlıca siliyorum. Tamam. Şimdi burada biz tüm shake'leri yaptık. Şimdi bir de AA like CC var, bir de Cold CC var. Valla ben ikisini de kullanıyorum, ikisini de seviyorum. Ama şu AA like CC Neymar'a daha çok uyabilir. Tümünü seçtim. Kopyaladım. Şimdi teker teker deneyeceğim ikisini de. Arkadaşlar getirdim. Katmanları yapıştırdım. Hepsini seçtim. Büyüklüğünü ve konumunu ayarlayacağım. Tamam. Şimdi bunu tüm kliplerde bakacağız. Şöyle. Evet, bu güzel görünüyor ya. Diğerine bakmaya gerek yok bence şu an. Evet, bu güzel oldu.
Şimdi watermark'ımız var, shake'ler var ve CC'miz var. Arkadaşlar şu anlık bir bakıyorum, kontrol ediyorum. Edit şu an bitmiş olabilir ve evet. Arkadaşlar, editimiz bitti. Şimdi sadece yukarıdaki indirme tuşuna basıp indirmemiz lazım. Sonucu da şu şekilde gösteriyorum.
Grab somebody sexy, tell 'em hey, give me everything tonight. Give me everything.